Darıca'da bir marketi soyan ve kasiyer kızı bağlayarak 16 yerinden bıçakladıktan sonra kayıplara karışan soyguncu yakalandı. Şahsın Manisa'ya kaçtığını tespit eden ekipler Manisa Emniyeti ile bağlantı kurdu. Manisa Asayiş Şube Müdürlüğü Ağır Suçlar Birimi ekipleri verilen eşkal üzerinde şehirde geniş çaplı bir çalışma başlattı. Kimlik kontrolü yapmak için gelen polisleri gören SC hızla kaçmaya başladı. Polis ile zanlı arasında kısa süreli bir kovalamaca başladı. Soyguncu SC kovalamacı esnasında iki polis memurunu yaraladı. SC saklanmak için girdiği inşaatta kıskıvrak yakalandı. SC'nin üzerinden yapılan arama çalışmasında marketten aldığı 12 bin lira çıktı. Soyguncu Manisa'daki işlemlerinin ardından Kocaeli'ye getirildi. Burada işlemleri tamamlanan soyguncu tutuklanarak cezaevine gönderildi.